Merhaba arkadaşlar. Bugün pazara gittim. Çilekler aldım. Mis gibi. O kadar güzeller ki. 3 kilo kadar aldım. Bunların irilerini ayıkladım. Miniklerini de ayıkladım. Ayırdım. Özellikle yeşil saplarını çıkardıktan sonra. İrilerini pasta yaparken kullanmak için dondurucuya atacağım. İrileri bunlar. Minikleri de reçel yapacağım. Çok seviyorum çilek reçelini. Beraber yapacağız. Evet, bugün size çilekler nasıl dondurulur onunla ilgili küçük bir bilgi vermek istiyorum. Biliyorsunuz ki ben pastacıyım ve kışın çilekli pasta istendiğinde bazen marketlerde dahi bulmakta zorlanıyorum. Bu sebeple şu anda tam çilek mevsimiyken özellikle dondurmak istedim. Bugün pazardan aldığım çileklerin büyük olanlarını, iri olanları ayırdım. Küçük olanları da reçel için özellikle ayırdım. Bunları bölüyorum ama siz bölmeyebilirsiniz. Çünkü ben pastanın içerisine daha küçük koymayı tercih ediyorum. Dilimlerken bıçağa takılmasın diye. Bu sebepten ikiye bölerek bu şekilde tepsiye diziyorum. Sonra bunların üzerine streçleyip dondurucuya bu şekilde koyacağım ve donduktan sonra da poşetlere daha kolay doldurabileceğim. Kullanacağım kadar küçük küçük poşetlere koyup o şekilde buzluğa atmış olacağım. Bu da benim size küçük bir bilgi vermiş olayım bu konuda. Şu an çilek mevsimi ve kaçırmayın. Tatlılar yapabilirsiniz. Ondan sonra dondurma yapabilirsiniz. Özellikle ben çilek sosunu çok seviyorum. Hatta sos olarak da yapıp atmayı da planlıyorum. Evet, çileklerimi bu şekilde dizdim. Bu şekilde buzluğa koyacağım. Donmalarını bekleyeceğim. 1 saat, 2 saat ne zaman donarsa sonra çıkartıp dondurma kaplarına koymayı düşünüyorum. Tekrar sizinle paylaşacağım. Evet, bakalım çileklerimiz ne durumda? Donmuşlar mı? Evet, biraz biraz sertleşmişler ama bir saat daha falan kalsa sanırım daha iyi olacak sanki. Bu şekilde koydum. Ben başka bir şey koymadığım için şu anda üzerine streçlemedim ama siz streçleyin. Çünkü ben de başka derin dondurucuda olduğu için gıdalarım genelde orada. Bunun içi boş olduğu için hani bir koku sinmesi gibi bir durum söz konusu yok. O yüzden yani üzerini streçlemedim, bu şekilde koydum. Evet, çileklerimiz donmuş. Ben bir kısmını önden doldurdum. Aslında bu kadar basit. Bu şekilde Donduktan sonra dondurma kabına koyduğunuzda kullanırken birbirine yapışma, herhangi bir bozulma, deformasyon hiçbir şey olmayacaktır. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Pastalarınızda, tatlılarınızda, çocuklarınıza çilekli yoğurt yapabilirsiniz. Dondurma yapabilirsiniz çilekli. Evet. Bu şekilde buzluğa kaldıracağım ve hiçbir şey olmayacak. Kışın da pastalarımda afiyetle yiyeceğiz.